Herkese merhabalar. South Park The Stick of Truth'tan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün ne yaptık? Dün Cartman'in 3 adamı var. Onlardan birini toplayabildik. Ancak bugün diğer ikisine devam edeceğiz.
Excuse you.
Dün buradan recruit'imizi yapmıştık. Şimdi sıradaki görevimize bakalım. Şurada var hemen yakında. Token'in
What's the matter? Lost your stick?
How'd you feel to totally not be able to see the new Jerry Phillip movie?
kaç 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 kaç. Bunlarla dövüşmek istemiyorum. Şuradan. Şimdi sırada token var. Geldik mi? Evet geldik. Yalnız kapıda güvenlik var.
This.
Ne yapıyor? Biber gazı sıktı.
If you try again, I will pepper spray you back to the Stone Age.
Problemli.
I hear City Walk's serving Mongolian food now.
Yeni quest'imiz çıktı. Yeni quest. Bakalım neymiş yeni quest'imiz. Bizi biber gazından koruyacak bir şey bulmamız gerekiyor. Takmamız gerekiyor. <laughs> Tweet ne güzel olmuş. Totoş'a bak, videomuz düşmüş biber gazı sıkılırken onu Facebook'a koymuşlar, ondan dalga geçiyor. Da kral diye hadi bir şey diyemiyorum şu an. Jimbo'nun yerine gideceğiz. Orada gaz maskesi varmış. Bakalım Jimbo'nun yeri neresi? Nereden bulacağım ben şimdi Jimbo'nun yerini? Buldum. Çok var. Of. Jimbo'nun yerine hızlıca gidelim. Umarım paramız yeter şeye, biber maskesine değil tabii ki, ne biber maskesine.
Well, hello there, Jimbo and Ned.
Well, what brings you here today?
Yetmezse paramız biz de limonla tarsit alırız.
Business or pleasure? Howdy there. Haven't seen you before. You must be the new kid that moved to town. And you're into hunting, huh? Well, my boy, you've come to the right place.
Evet. Şehre gelen yeni çocuğuz biz.
South Park is chock full of things to shoot that would delight any taxidermist, survivalist, or weekend animal death enthusiast.
Silah alamıyoruz mu ya buradan? Bayağı pompalı mompalı.
Ain't much I could sell to a miner, thanks to the stupid Democrats, but...
Bir de bu yandaki şey kim? Jackie Chan kim? Daha çok konuştu, ben de bekliyorum. Varmış. Önce bir çantamızdakileri satalım. Bunları tabii ki hayır. Bunu satalım. Bunlar kalsın. Bunlar çok güzel. Junk satalım.
Evet. Bayağı paramız oldu. Umarım işe yarayan şeyler değildir. Tamam. Aldık şeyi. Gaz maskemizi aldık.
Such incredible magic so easily.
I won't.
Hadi şimdi sık adam.
What the fuck? Oh no!
Ya what the fuck. Buna da dövüşeceğiz.
Ah, shit.
Hemen şeyle giriyorum. Ya da stunlayalım bunu. Bunun damage'i de güzel.
Oh! Ow!
Çok güzel. 124 canı var. Çok. Şimdilik bunun büyülerini harcamayalım. Yakalım bir. Pipimiz bitti. Arkadaki müzik şeye çok benziyor. Neye çok benziyor? Lord of the Rings'e çok benziyor.
By the hammer of Butters! No, no, oh, no, no!
Yapamadım. Bunu anlayamadım şeyini. Uyandı.
Oh! Ow!
Atağını düşürdük.
Oh!
Oo, iyi. Az şeyi kaldı. Öldürmez. Ne yapıyor? Elektrik sık şey. Taser'la. Şok tabancasıyla elektrikledi bizi. 1 1 1 1 mi?
Take that!
Oh!
Tamam, son bir vuruşluk şeyi kaldı. Bunu da geçtik mi
Hey, I blocked it!
yeneriz.
Ow!
Legolas'ın benim. 18. Pipimiz kalmadı. Öyle vuracağız artık.
Move along.
Woohoo!
Tamamdır. Yendik. Level atlayalım ya. Yeni büyü istiyorum. Aa, silah aldık. Bunu lootlayamıyoruz mu? Lootlayamıyoruz. Silaha bir bakalım. Ya bizimki kalsın ya bizimki. İyidir. Koskoca Mages şey mi kullanacağız? Adının Job mu kullanacağız? Aha. Çok güzel. Oo, bayağı şey bulduk, ganimet bulduk. Hepsini alalım. Şimdi de canilik yapalım. Kuş yuvadan uçtu.
Tüh, buraya vuramıyoruz.
Yeah? Can I help you?
Konuşamıyoruz mu böyle? Ha, tamam.
What's this?
Dedim suratlı şey varken konuşamıyoruz mu?
Nails to stick again? Hang on a second.
Bu da bizim warrior'ımız herhalde.
Thank you for thy message, traveler.
Değilmiş, Rock.
I shall make haste to keep.
<laughs> Bıçakları çok güzel.
Mom, can you drive me to Eric's house?
<laughs> Plastik bıçak bir de. Tamam. Bundan da arkadaş olduk. Hayır. Bu iyi. Bunu çıkarabiliriz artık sanırım. Evet, bunun armoru daha çok. O yüzden bunu takalım. Perkimiz çıktı. Ne çıktı? Ha, iki tane alabiliyoruz perk. Perk. Standard Type Product. Evet, bunu alıyorum. Canımız %20 artıyor. Bir de bunu alacağım. Daha az kritik hasar aldığımızda, yani çok zor durumdayken daha az damage almamızı sağlıyor. Tamamdır, bunu da hallettik. En son bunun evi kalmıştı. Hızlı şeyler gideriz artık. Buradan çıkamıyoruz mu? Çıkamıyoruz. Ha, burada hemen. O, burada da loot var. Al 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 al. Hepsini al. Evin önünde zaten varmış şey. Ne oldu?
Move along, sir. I can't look at you without feelings of deep personal shame.
<laughs> Konuşmalar çok güzel. Buradan nereye gidiyoruz? Ha, yeni görev çıkmış. Buraya gitmeden önce buradakine çağırmadan önce Cartman'in yanına gidiyoruz. Gidelim.
All soldiers reporting for duty, Grand Wizard.
Ha, üçü de gelmiş.
Nice work, douchebag. Now all my men are here and ready to fight for the... Wait a minute.
Takımı topladık.
Where's Feldspar? Where's my level 12 thief?
Hey, yeah, where's Craig?
He's in detention. What?
He flipped off the principal, so he's in detention again.
Oh my god.
Okulda mahsur kalmış biri.
They've locked away our thief in detention. We have no hope of getting back the Stick of Truth. We have to break him out.
Ha, şimdi onu kurtarmaya gideceğiz.
Ah, no way, man. Last time we broke Craig out of detention, we all got in trouble.
Getting into trouble is a risk that douchebag is willing to take. You have to break out of douchebag.
Allah Allah. <laughs>
But don't worry, I will not let you go unprepared. I'm going to teach you how to use magic. Meet me at the training barracks. It's time for you to learn Dragon Shout.
Dragon Shot diye yeni bir büyü öğretecek bize. Level 3 olduk. Levelimizi de atlayalım. Hemen şuradan yeni bir büyü. Buradan bir şey alamıyoruz mu? Bunları neden açamıyoruz acaba?
Bunun ikincisi neymiş? Hayır. Bunu istiyorum ya. Bunu alacağım. Aldım. Ha, arkadaş edindikçe perk alıyoruz. Perk. Artık bir...
Hey, where the hell are you going?
Sen neredesin ki? Cartman buradaymış. Şimdi Dragon Shout öğreneceğiz.
Fight well, douchebag. But to truly succeed in combat, you must learn to harness the power of your farts. Farting on an opponent at precisely the right time is key to battle. I shall show you how it's done, but first, you must take the gentleman's oath. You must promise to never, ever fart on anyone's balls, okay?
<laughs> Yemin edeceğiz şimdi.
Farting on an opponent is necessary, but farting on someone's balls is not cool.
<laughs> Kimsenin toşbirlerine pırtlamak yasak.
You understand? All right, then let's begin your training.
Elimden geldiğince en az küfürsüz şekilde anlatmaya çalıştım.
To conjure Dragon Shout, you must first clear your mind and take in a deep breath through your butthole. Like so. Huh? Then, let it rumble inside you, and Dragon Shout!
<laughs>
I'll show you one more time. Suck it in. Let it rumble. Dragon Shout! Now you.
Ben bunu yapamam ki.
Ready? Dragon Shout! Find the frequency. Hold. Hold. Whoa, don't leave the air trapped inside.
Zaten yapsaydım şaşardım.
That shit's dangerous. People die like that. I'll show you one more time. Suck it in. Let it rumble. Dragon Shout! Now you. Ready? Dragon Shout! Find the frequency. Hold. Hold.
Bulmuştum, bulmuştum. Yaptım, yaptım da tamamen balına yaptım.
My God, that is incredible. A man could live 100 years and never again witness a spell so boisterous. Could it be that the prophecies are true? Could it be that the Dragonborn has come at last in our hour of need?
<laughs> Skyrim'le dalga geçmişler.
Now let us try your skill on a real opponent.
Dalga geçmemişler de.
Hey, hey, Princess Kenny. <laughs> Could you come here a sec? <laughs> Shh, don't tell him. Okay, just real quick, Princess Kenny. Sir Douchebag wants to show you something. All right, you two.
<laughs> Kenny'e yapacağız şimdi.
Spar! Sir Douchebag, show Princess Kenny the magical powers I have taught you. <laughs> That was fucking hilarious! <laughs> Dude, that was fucking awesome! <laughs> Oh, okay, good job, Sir Douchebag. That was sweet. Thanks, Princess Kenny.
<laughs> Kenny ya.
That's all for now.
Ah bu Kenny ne dert çekti.
<laughs> Okay, but, dude, seriously, remember, don't ever do that on someone's balls, okay? Seriously. You have mastered Dragon Shout. From now on, it will be easier for you.
Artık Dragon Shout biliyoruz. Herkesin topları dışında her yerine pırtlayabiliriz.
Kenny will assist you on your quest, douchebag. Now go get Craig while I rest and relax upon my throne.
Şimdi Kenny. Artık Kenny partimizde. Craig, bakalım Craig nerede? Hemen hızlı şeyle bu başka görev, diğer görev. Okulumuz nerede? Burada mı? Bu da değil. Burada. Evet. Şuraya en yakın şeyi bulacağız. Buradan gidelim. Timmy. Bu fast şeylerde de Timmy götürüyormuş bizi. Az önce o yazdı. Ve okula
One day I got the worst nugget behind the building over there.
geldik. Gelmedik.
It's
Bundan sonraki bina.
Can you keep a secret?
Okulumuza geldik.
Neither can I.
Buna da arkadaş bulamadık.
Craig, this is detention, okay?
MK.
Stop looking at your watch because you're here for 3 hours, buddy, okay?
Whatever.
Now don't think your friends are gonna come bust you out this time, Craig.
Bu da Warrior'ımız galiba.
My name is Feldspar, and I'm a level 6 thief, and the humans will soon let me from this town.
Aa, Tif ya, ne Warrior'ı? Zaten
No, your name is fucking Craig Tucker and you're in detention. Now start doing your homework.
söylemişti.
Okay, I've got all the doors sealed and I've got hallway monitors working overtime. Nobody's gonna save your ass today, Craig, okay?
Çok zor olacak bunu kurtarması. Kenny'yi alamadık biz. Kenny'yi almamız gerekiyordu galiba yanımıza.
Excuse me, but school is out and no students allowed on the premises until tomorrow at 7:30 a.m. I warn you, stay away from the doors. One step towards those doors and I will be forced to write you up.
Sanırım bu bizi...
You are in breach of school law and must be punished.
Evet, dövüşeceğiz bununla.
It's a good day to die. For you, that is. Make my day, kid. They're gonna eat you alive in detention. I'm taking fire!
Bir şeyler dedi de. Ha, Kenny'yi alabiliyoruz böylelikle.
Oh, hamburgers!
Ha, çok güzelmiş. <laughs> Oku çok güzelmiş. Manamız yok. Ne yapalım, yakalım bunu bir. Öncelikle. O öldü bile ya. Aman. Orada yine
Officer down! Officer down! Send back up!
yenileri geliyor. Bu arada orada yine bir şeyler yazdı ama ben yine okumadığım için bilmiyorum ne yapacağımı bilmiyorum.
I repeat, officer down. All hallway monitors to the right hallway.
Bir türlü mana kazanıyoruz.
God damn it.
Here they come.
They're gonna get you, Craig. You're not getting out of detention.
I'll be out of here in 10 minutes.
Oo, Craig'e bak. Kendinden çok emin. Cartman'den mesaj gelmiş.
<laughs> Turuncu kafalar varmış da onlar tarafından ısırılırsan çoktan öldün diyor. Dur bakalım onlar ne çıkacak.
Intruder alert! Initiate security protocol!
Take all, take all, hepsini al. Aa, yine okumadan kapattım yine.
We've established a perimeter.
Yanlış yerde. Bir saniye, şurada kağıt. Evet. Fusşoda. Ha, yanlış tarafa yaptım. Tuttum. <laughs> Ve başardık.
You're not gonna get through this door, okay? You might as well give up because I've hidden the key somewhere and you'll never find it in my office.
Şunları kapı kilitli. Oraya girmemiz gerekiyor. Oh oh. Şunu şunu şunu. Tamam, bunu aldık. Gold key. Gold key bulmamız gerek. Aha şey.
I'm in pursuit!
Bunun shield'i var.
Help!
Kırdık shield'ini ama Kenny'nin bakalım büyüleri neymiş. <laughs> Hep Kenny'nin güzelliğiyle ilgili büyüler var. Ne oldu, yanlış mı yaptım? Ha, öldük. Bir şey yanlış yaptım ama yine çok güzel. Bu bir sonraki şeye dayanmaz. Ha, yine shield çıkardı. Ama ölür. Şeyden, yanmadan ölür. Bunu şey yapamıyoruz.
Search him!
No, no, get away from me, you freak!
Bütün şeyler kapalı. Kapılar kapalı.
The protector of the brass key will never surrender!
Buraya nasıl geçeceğiz?
Ha. Tamam. Şey seçmemiz gerekiyor. Q'dan Body Tool seçmemiz gerekiyor. Seçtim.
Oh, yeah. Booby. Must have. Must touch. Booby.
<laughs> Memelerini gösterdi. Ey Allah'ım ya.
You can take the brass key. Unauthorized pedestrian.
Ha, 3 tane kızıl kafaya karşı savaşacağız. Ne yapalım? Yakalım.
They're gonna eat you alive in detention.
Yakmayalım. Vazgeçtim bundan. Magic de yapamıyoruz.
Let's see what you've got.
Şundan vuralım. Kırıldı. Charm mı? <laughs> Hata düştü. Şimdi şuna vuralım. Oh! Defansımızı düşürdü bu da. Aa, Kenny'nin şeye gitti hemen. Kenny öldü yine ya. Büyük ihtimal geçemeyeceğiz buraya. Tamam, bu öldü. Bu bir sonraki yağmada ölür. Kanıyoruz. Pipimiz var. Şunu uyutalım. Tamam, o bir süre stunlı kalsın. Aa, Kenny geldi. Yuhuu.
Make my day, kid.
Yine okumadan şey yaptım. <laughs> Az önce memelere bakıyor. Ha, bu da gross oldu.
Help!
Standdan çıktı diye. Aa şey potion içti. Biz de içelim. Evet. Oo çok doldurdu.
I'm taking fire!
Ah ölmedi ya. Ha, bir tane daha geldi. Silah çok fena bunun. Kenny yine ölmek üzere, büyü kullanalım. Kenny kendi kendini öldürüyor ya. Şey alalım, Butters'ı alalım. PP'miz kalmadı.
I see we are at a stalemate.
Oh çok güzel oturttuk. Şunu değiştirelim Butters'la. Bu çok iyiymiş. Adam değiştirme.
It's a good day to die. For you, that is.
Hayır, hayır. Isırma. Önce kendimizi heal'leyelim.
Yeah, that's it, little buddy.
Tamam, çok güzel oldu bu. Şimdi Hammer of Justice'ı
By the hammer of Butters! No, no, oh, no, no!
yanlış, bunu yapamıyorum bir türlü.
No, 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 no. Ha! You're straight tripping, son.
Bunlar çok zorladı bizi. Tamam, bundan kurtulduk. Son bir tane kaldı.
Help!
Aa, erken vurdum ya. Tamam, kazandık.
That serves him right.
More officers down. We're taking heavy casualties out here.
En son bunda savaşacağız herhalde boss olarak.
Damn it, you hallway monitors need to stop playing around.
He's got the brass key. He's some kind of dragonborn.
Now look, this is detention time, not time to play Dungeons and Dragons.
<laughs>
And besides, he's never gonna get inside here because to open the door you need the gold key, and the only way to get the gold key is by getting the silver key. Okay, which even if he has the brass key, he still hasn't made it past the boss level. Okay.
Evet, burası.
You found the brass key.
Ha, Brass Key'i aldık. Burası şey, dungeon.
South Park'tan bugünlük bu kadar. İlk dungeon'ımıza girdik sanırım. Kırmızı kafalarla dolu bir dungeon. Yeni buddy'miz oldu Kenny ve şey öğrendik. Neyi öğrendik? Fus Ro Dah'ın South Park versiyonunu öğrendik. Çok güçlü bir büyü. Ama tabii yapmayı yine tabii ki her zamanki gibi beceremedim. Videoları beğendiyseniz sayfama abone olmayı unutmayın. Facebook'tan da beğenmeyi unutmayın. Twitter'dan da eklemeyi unutmayın. Mamamını mamını mikrofon show. Bugünlük bu kadar. Şimdilik hoşçakalın.